Mevsimlerin başlangıcı olarak dört önemli tarih bulunur. Bunlar yirmi bir Haziran, yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihleridir. Örneğin yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi başlarken en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Aynı tarihte Güney Yarımküre'de bu durumların tam tersi yaşanır. Bir öğrenci yerküre üzerinde belirlediği K, L, M ve N noktalarının verilen tarihlerdeki gece gündüz süreleri ile ilgili kartlar hazırlamıştır. yirmi bir Haziran için hazırlanan kart şekildeki gibidir. Buna göre yirmi bir Aralık tarihi için hazırlanan kartta K, L ve M, M ve N noktalarının gece ve gündüz sürelerinin gösterimi aşağıdakilerden hangisi olabilir? İlk olarak tarihe baktığımızda Kuzey Yarımküre'de yirmi bir Aralık tarihinde ne oluyordu arkadaşlar? En kısa gündüz, en uzun gece yaşanıyordu. Bundan sonra ise gün dönümü meydana geliyordu. Yani K noktası için en kısa gündüz, en uzun gecenin olduğu şıkka bakmamız gerekiyor. İlk olarak A şıkkına geldiğimizde gündüzün en kısa, gecenin ise en uzun olduğu görülüyor. Demek ki A şıkkında K bizim için uygun. B şıkkına baktığımızda K, L, M ve N noktalarının aynı uzunlukta olduğu görülüyor. Bu şıkkı eledik. C şıkkına baktığımızda ise gündüz süresinin en uzun, gece süresinin ise en az olduğu görülüyor. Bu bizim istediğimizin tam tersi. O yüzden C şıkkını da eledik. Şimdi D şıkkına baktığımızda ise tam da istediğimiz gibi en kısa gündüz, en uzun gece yaşanıyor. M, L ve N noktalarına baktığımızda ise bakın ikisi de aynı noktada ve ekvatorda. Güneşin yirmi bir Aralık tarihinde geliş açısı ile yirmi bir Haziran tarihinde geliş açısı değişmez. Çünkü ikisi de buraya da aynı açıyla gelir. Eğer dünya burada da olsaydı tam bu açıyla gelecekti. Yani buradaki açı değişmemiş olacaktı. Bu yüzden L ve N noktalarında gündüz süresi ile gece süresinin eşit olmasını bekleriz. D şıkkında bunun tam tersini görüyoruz. Bu yüzden D şıkkını da eledik. M noktasına baktığımızda ise M noktası güney yarımküredeydi ve yirmi Aralık, yirmi bir Aralık tarihindeydi. Yani kuzey yarımkürede ne oluyorsa güney yarımkürede de tam tersi oluyordu. Kuzey yarımkürede gündüz süresi en kısaysa M noktasında tam tersine en uzun oluyor. Bu yüzden cevabımız A şıkkı.